Türkiye Covid-19 hasta tablosu 22 Nisan 2021. Bugünkü test sayısı 312.109. Vaka sayısı 54.791. Hasta sayısı 3128. Vefat sayısı 354. İyileşen hasta sayısı 65.593. Toplamda test sayısı 45 milyon 40.704. Vaka sayısı 4 milyon 501.382. Vefat sayısı 37.329. Ağır hasta sayısı 3463. İyileşen hasta sayısı 3 milyon 909.935. Günlük test ve hasta oranı 1. Günlük test ve vaka oranı 17.55. Almanya'da son 24 saatte 29.518 yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı 3 milyon 217.710'a yükseldi. Ölenlerin sayısı 229 artarak 80.893'e yükseldi.